Herkese merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Bugünkü iki kavram jeopolitik konum ve enlem. Jeopolitik konumun tanımını görüyorsunuz. Peki soru kökünü okurken neye dikkat etmelisiniz? Aslında size şunu soruyor. Acaba Türkiye'mizin var olan seçenekler olarak üstün özelliklerini arayınız. Çünkü jeopolitik konum kelime olarak bulunduğunuz yerin size sağladığı avantaj. Yani sizi komşularınıza göre siyasi açıdan sağladığı üstünlük demek. O yüzden seçenekleri okurken o üstünlük belirtilerini görmelisiniz ve diğer komşulardan farklı olduğunuzu hissetmelisiniz. Bunu soru tarzlarında işte her gün bu çalışmadan sonra aktarmaya çalışacağım. Peki enlem kelimesini, enlem bir yerin ekvatora uzaklığı. Acaba Türkiye'miz 36-42 kuzey paralellerinde bulunuyor diye ne oluyor? Yani bizim kuzey yarımkürede olmamız, bizim orta kuşakta bulunmamız, bizim dönence dışı kuzey yarımkürede olmamız hep enlem kelimesi, yani paralelle ilgili mevzular. O yüzden acaba bu paralel aralığındayız diye ne oluyor? Ülkenin güneyi ile kuzeyi kıyaslama soruları çok geliyor enlemle ilgili. Ya da aynı enlemde coğrafyada ne olur tarzında seçenekler geliyor, soru kökleri geliyor. İşte ben de size onu örnek sorularla gelin anlatayım. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Baba.